Programımızın bu bölümünde Doktor Murat Saylık bizimle birlikte olacak. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı kendisi. Bugün hem lazeri hem akıllı merceği konuşacağız. Tabii kataraktı da konuşacak dolayısıyla hocamız. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben süperim. Sizi biliyorsunuz ki zaman zaman rica ediyoruz. Bu sıcaklarda rica ettik, geldiniz.
Estağfurullah.
Süpersiniz. Şimdi lazerden konuşacağız. Biliyorsunuz bizim ailemizde birçok lazer operasyonu olan kişiler var. Onların hepsini de Murat hocamız yaptı. Dolayısıyla ben çok tecrübeliyim ama sıfırdan sormaya başlayacağım size. Son dönemde lazer ameliyatlarını nasıl yapıyorsunuz? Özellikle zor bir operasyon mu? Şöyle biraz süreci anlatın lütfen, sonra sorularım var.
Tabii. Son dönemdeki lazer operasyonları aslında eski LASIK yönteminin biraz daha geliştirilmiş varyasyonları oluyor. Her sene tabii lazer cihazları 3-4 yılda bir upgrade oluyor.
Hı hı.
Daha yenileri çıkıyor. Görüntüleme sistemleri daha da modernleşiyor. Ve hastalarımızın wavefront ölçümleri yapılıyor. Bir takım haritalarımız daha da gelişiyor ve her sene aslında aynı yöntem pratik olarak ama birazcık birazcık üzerinde yeniliklerle, eklemelerle biz de onları takip ederek hastalarımıza sunmaya çalışıyoruz. Bütün göz kırma kusurları eğer gözü uygunsa hastanın, en çok kornea kalınlığı ince ise bazen elenebiliyor hastalar ama o sanıldığı kadar çok rastlanmıyor. Genellikle uygun oluyor. Haritalar çekiyoruz. Onlar da düzgünse genellikle çoğu hastamız lazere uygun hale geliyor. 18 yaşından sonra gözü durmuş hastalarımıza yapıyoruz. Miyop, hipermetrop, astigmat, 10 dereceye kadar miyop, 6 dereceye kadar hipermetrop ve astigmatları rahatlıkla düzeltebiliyoruz.
Süper.
Operasyon ağrısız, damlayla uyuşturuyoruz.
Ne kadar zaman sürüyor operasyon?
Bir 10 dakika kadar sürüyor girmesi çıkması.
Çok çok kısa.
Çok kısa. Ondan sonra hastamız o gün koruyucu gözlükle evine gidiyor.
Hı hı.
Biraz yanıyor, batıyor. Ertesi gün gözlüğü de çıkartıyoruz. Kontrolden sonra normal hayatına dönüyor.
Yani ertesi gün dediğiniz sabahın erken saatinde resmen.
Sabah tabii. Sabah 9.30-10 gibi çağırıyoruz kontrole.
Evet yani. Evet, evet. Hı hı.
Bir 5 dakikalık muayenemiz, kontrolümüz var.
Neyi kontrol ediyorsunuz?
Genellikle biz şeye bakıyoruz. Eğer bir LASIK yöntemi yapmışsak bir flap, bir kapakçık kaldırarak tekrar lazere yerine koyuyoruz ya. Onda minik bir kırışıklık, hafif bir yanlışlıkla gözüne kaşıdı, değdi, bir görmek lazım.
Hı hı.
Genellikle yani 100 kişinin 95'inde bir şey çıkmıyor. Bir iki tanesi de varsa hafif bir şey hemen yıkayıp düzeltiyoruz.
Ha.
Tekrar ertesi gün düzelmiş oluyor. Zaten eğer o gün her şey yolundaysa ondan sonra istese de hasta kolay kolay bir şey yapamıyor gözüne.
Süper. Yani aslında o süreci düzgün atlattıysak ondan sonra çok güzel.
Rahatlıyor yani. Tabii. Tabii tabii.
Şimdi numaralardan bahsettiniz.
Tabii.
10 dediniz miyopi için.
Tabii.
Bunu biraz konuşalım sizinle.
Tabii.
Çünkü hep korkuyoruz biz. Bunun riski var mı ve kaç numaraya kadar? Eskiden galiba numara çok önemliydi ve yapılamıyordu.
Evet. Evet, evet, evet.
Biraz anlatır mısınız rica etsem?
Şimdi şu şekilde kornea kalınlığıyla kombine tabii aslında risk. Mesela korneası çok ince ise bazen 5 numaraya da yapamazsın. Tabii. Korneası kalınsa, yeterliyse 10 numara. Bazen korneası ince oluyor, 2 numaraya bile kaldıramıyor. Hastanın gözü de 7'dir. O zaman başka yöntemler devreye giriyor. O zaman gözün içine bir mercek koyuyoruz. Biz ICL yöntemini şu anda tercih ediyoruz. Göz hastanın orijinal merceğine ellemeden, değmeden, katarak gibi değil. Ön kameraya da değil, onlar da kaldırıldı.
Ha, tamam.
En modern yöntemle bu sefer yine hasta gözlükten kurtuluyor. Hastayı değerlendiriyoruz ama her şey uygunsa, kalınlıklar yeterliyse 10 numaraya kadar miyopları tercih ediyoruz. Daha yükseklerine yine öteki yöntemi yapıyoruz.
Süper. Aslında galiba numaralar yöntemleri belirliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bir öncesinde büyük bir muayene var. Yani 4 saat sürmüştü değil mi? Benimkiler hatırlıyorum, bütün akrabalarımda.
Evet, evet. Hı hı.
Eşim de yaptırdı benim, onu zaten hoca yaptı, biliyor, hatırlıyor. O zaman evli değildik.
Evet.
4 saat bir şey sürüyor.
Evet.
Bakıyorsunuz ne var ne yok diye. Bir damlalar damlatılıyor, bekletiliyor, bir daha bir şey yapılıyor falan.
Evet. Doğru.
Bir tek bu süre uzun. Onun dışında 10 dakika gerçekten çok...
Tabii operasyonun en önemli kısmı önceki muayene.
Evet.
Burada eğer uygun olmayan bazı gözlere lazer yaparsanız hastanın ömür boyu bazı göz şikayetlerine sebep olabilirsiniz. Olmaması gereken hastalıkları ortaya çıkartabilirsiniz. Dolayısıyla ön muayenede çok kapsamlı bir ön muayene yapıyoruz. Kuruluk testi, göz tansiyonu, gözün arkasındaki işte damarlar, sinirler, herhangi bir hasar var mı? Kornea kalınlığı, haritalar, bir saklı bir keratokonus dediğimiz bir hafif bir gözde yamukluk var mı göz bebeğinde? Bunları tespit ediyoruz. Bunları eleniyor bunlar tansiyondan. Ondan sonra numara çok önemli. Numarayı tabii çocuklardaki gibi göz bebeğini büyüterek en hassas şekilde şey yapıyoruz, tespit ediyoruz. Çünkü siz lazere hangi numaraya girersiniz onu lazer yapar. Dolayısıyla ön muayeneler çok önemli ve hastayla konuşma. Hastanın ne beklediğine ilgili ona konuşmalar yapıyoruz. Çünkü bazen hipermetroplarda damladan sonra daha yüksek bir numara çıkabilir. Bir süre uzağa bulanık görebilir. Ona bunun normal olduğunu, diğer türlü yaparsak ertesi gün mutlu olacağını fakat zaman içinde numaraların geri geleceğini ve bütün operasyonla ilgili beklentileri açıkladıktan sonra hasta bütün bilgilere vakıf ve ameliyata uygun, gönül rahatlığıyla artık giriyor. Ondan sonraki operasyon kısmı 5 dakika 10 dakika o kadar zor bir kısım değil. Hasta bir zaten bir yeşil ışığa bakıyor yanıp sönen. Onu göz 400 kere yakalıyor makina, gözünün hareketlerini, Böyle bir hani bir hekim hatası, hasta hatası, gözümü kapattım, yana çevirdim. Öyle bir şey yok. Ondan sonra biz de bir atar oynar gibi orada pedala basıyorsun. Yani özel, çok özel bir cerrahi kabiliyete gerek yok aslında ama hastayı bileceksin, gözü bileceksin, nasıl operasyona gireceğini bilirsin, cihazın kalibrasyonlarını bileceksin, sonucu bekleyeceksin.
Tecrübe, hazırlık.
Yolunda gitmeyen herhangi bir şey olursa hemen onu böyle hastaya hiçbir zarar vermeden atlatacak şekilde komplikasyon binde bir bile olsa onun tedavisi önemli. Onu atlatabilmek önemli. O da tecrübe tabii.
Kaç senedir yapıyorsunuz bu operasyonları?
Ben 19 artık seneleri unuttum da 89 Tıp Fakültesi mezunuyum. Hemen ihtisasa girdim. Girer girmez bir hemen. Demek ki 90 yılından beri göz kliniklerinde çalışıyorum. 93'ten beri de uzmanım.
Süper. Yani <laughs> aslında çok büyük bir zaman dilimi var bu lazer operasyonu.
Evet.
Ben ilk 10 sene önce bu işi yaptığım zaman, sunuculuk yaptığım zaman biz korkuyorduk sormaya.
Hayatım hep göz kliniklerinde geçti.
Yani ay diyorduk bu risklidir, bir şeydir. Şimdi kendi çevremizde bence artık yaptırmayan az gerçekten de.
Aynen, gerçekten.
Dolayısıyla gördükçe hani bu soruyu sormak çok akıllıca gelmiyor bana.
Çok doğru çünkü ertesi gün gerçekten 36 yaşına kadar beklemiyoruz. 33 yaşına kadar bekledik. Ay hocam niye bekledik? Böyle miydi? Ne kadar iyi? Bak rahatladık diyenlerin oranı tabii ki her operasyon olanlarda bütün toplumda olduğu gibi bir takım ay işte yapsam mı yapmasam mı işte o kadar iyi oldum olmadım diyen var ama inanın bunun oranı yani 1000 kişide 3 kişi 5 kişi genellikle eğer uygunsa o motivasyonla gelmişse istiyorsa yani memnuniyet oranı çok yüksek gerçekten.
Süper. Peki sonuçlar iyi mi diye soracağım.
Tabii. Şimdi memnuniyet oranı yüksek demek sonuçlar iyi demek aslında. Çünkü bir insana operasyon yaptıktan sonra bizim göz çok objektif bir branş. 10 sıralı eşel var. 1, 2, 3, 4, 5, 10. sırayı gözlükle görüyor. Operasyondan sonra gözlüksüz 10. sırayı gördü mü tamam başarı. Hasta operasyondan sonra 7'yi görüp 8, 9, 10'u göremezse ne oluyor? Hocam ne oldu? Ben görüyordum. Niye benim gözüm o kadar iyi görmüyor diyor. Dolayısıyla memnuniyet ne demek? Gözlüksüz %100'ü görebilmek.
Çok reel yani.
Tabii bizde yani göz çok şey bir branştır. Çok gözdeki operasyonların sonucu çok matematiksel.
<laughs> Net.
Hasta görecek. %100 gördü mü tamam rahatlıyor. Öteki gözle rahatlıyor. Ama bir hata yaptın, iyi cerrah değilsin veya bir problem oldu hastada. Hastanın görmesi %30, %20, %10, %50. 3 kişi 5 kişi yaptıktan sonra Bütün hastalar bıçak gibi kesilir.
Doğru.
Kimse gelmez, kimse ameliyat olmaz, kimse öteki gözünü yaptırmaz, komşusuna tavsiye etmez. Yani göz branşı çok objektiftir. Hasta gördü mü memnun olur.
Gerçekten öyle.
Yoksa karında bir kadın doğan bir şey yaptı, biraz yapışıklık falan da hafif ağrı mağrı hisseder ama hasta anlamaz. Göz öyle değil, göz görecek.
Doğru söylüyorsunuz. Çok net, hiç böyle düşünmemiştim.
Görürse memnun. Bitti.
Doğru, haklısınız. İki göz aynı anda mı yapıyorsunuz?
Lazerlerde iki göz aynı anda yapılır. Hiçbir sıkıntı yok. Göz dışı bir operasyon olduğu için öyle göz içi bir enfeksiyon riski yok.
Peki şimdi yavaş yavaş aslında akıllı merceğe geçiyorum.
Birazdan bahsedeceğimiz <laughs> Evet, evet.
Bu iki göz tek tek ne zaman yapılıyor aslında akıllı mercekte.
Evet.
Bunu bir ay önce falan konuşmuştuk zaten ama yine konuşalım çünkü ne kadar konuşursak konuşalım hep bir soru geliyor.
Evet. Tabii.
Şimdi ben size öncelikle akıllı mercek nedir ve hangi durumlarda kullanılır diye soracağım.
Evet. Şimdi akıllı mercek, merceğin bizim uzağı da yakını da orta mesafeyi de gösteren böyle geçişli gözlükler vardır. Belli bir yaştan sonra takılan. Hastanın gözü uzak da bozuktur. İşte 50 yaşlarındadır. Uzağı da görür, yakını da görür, orta mesafeyi de görür. Geçişli gözlükler. İşte bunun mercek şeklinde, mühendislik şeklinde uyarlanmışını düşünelim. O tip gözlüklere alışamayan insanlar olabiliyor. İşte yere bakarken başı dönüyor falan ama mercekte öyle bir şey yok.
Ama zaten gözlük zor değil mi?
Tam yerine takıldığı için öyle bir alışmama diye bir şey söz konusu değil. O yönden avantajı var. Akıllı mercek işte belli bir yaştan sonra hastanın hem uzak hem yakın mesafesini düzelten kozmetik anlamıyla bu. Bir de hastalık olarak katarakt hastalığı var. Bu katarak hastalığında gözün içindeki herkeste olan mercek hafif böyle bir buğulanıyor, puslanıyor diyelim, lekeleniyor mercek. Onu zaten operasyonla almak lazım hastanın görebilmesi için. Biz o kataraktı, işte o perde deniyor halk arasında, onu alırken yerine koyduğumuz mercekle varsa hastanın zaten uzak yakın bozukluğunu da düzeltelim ki hem kataraktı gitsin hem de gözlükten kurtulsun. Maksat bu. Akıllı merceğin de işlevi bu şekilde.
Şimdi üç odaklı diye bir şey duruyorum ben.
Var.
İki odak, üç odak.
Tabii.
Neydi bu peki? Anlatabilir misiniz rica etsem?
Tabii. Şimdi uzak görüyorsunuz. Yakında belli bir mesafeden okuma mesafesi görüyorsunuz. Bir de üçüncü odak, yani masanın üstündeki yemeğiniz, biraz uzaktaki bilgisayar ekranı gibi bazı şeyler veya kağıt oynuyor. Yer, kağıtı, tavladaki zarları görmek için bir 50 santimlik 60 santimlik bir mesafe var. Bir de 25-30 santimlik mesafe var. Lens teknolojisi gerçekten çok gelişti. Ve hastalarımız bu üç mesafeyi de operasyondan sonra görebiliyorlar ve bundan dolayı İki göze de birden eğer olursa işte üç boyutlu görme oluyor, derinlik hissi oluyor, görme alanı geniş oluyor ve gerekirse bazı tip merceği bir göze, bir tip merceği bir göze de takıyoruz hastanın şeyine. Yaşına göre, mesleğine göre, emekliye başka, tır şoförüne başka, doktora başka, hepsine, müzisyene başka, ressama, yani o şeyine göre, hastanın mesleğine, beklentisine göre biz mercek seçimini hastayla konuşarak, tartışarak yapıyoruz.
Doktora başka mesela, onu biliyorum kendi doktorlarımdan.
Tabii beklentileri tabii gerçekçi tutmak lazım. Onları da konuşuyoruz. Ufak tefek yansımalar, şikayetler oluyor biraz başlarda. Sonra hemen belli bir süre sonra kesinlikle onlar geçiyor. Ufak tefek numara şaşmaları olabilir. Biz onu düzeltiyoruz, rütüş yapıyoruz. Ama bunlar çok az. 20 kişide bir kişide olur, olmaz. Dolayısıyla onları da hastaya öncesinden anlatınca böylelikle rahatlıyor. Ne beklediğini biliyor hasta.
Yani bu da çok önemli. Şimdi akıllı mercekte şöyle bir soru geliyor aklımıza. Biz gençken lazer yaptırdık. İleride problemimiz çıktı.
Evet.
Akıllı mercek yaptırabilir miyiz?
Tabii. Bu çok sorulan bir soru. Lazer bir gözü portakal gibi düşünürsek portakalın kabuğuna yapılıyor. Akıllı mercek ise portakalın içindeki minik bir ön taraftaki çekirdeği değiştiriyoruz. İkisi farklı yerler, yapılabilir. Hiçbir birbiriyle alakası yok.
Güzel, bu iyi bir sonuç.
Tabii.
Şimdi biz özellikle yakını görmek için yaptırdık. Hemen iki göze mi yapılıyor diye soracağım. Bir de hemen görüş sağlanır mı diye soracağım.
Evet. Tabii.
Bu da çok merak ediliyor çünkü.
Tabii. İki göze birden yapmayı tercih etmiyoruz. Eğer hasta çok uzaktan gelmediyse, işte çocuksa veya Alzheimer'ı varsa, çok bazı özel durumlar hariç bir gözü yapıyoruz. Belli bir süre sonra öteki gözü yapıyoruz. Bunun sebebi iki tanedir. Yani binde bir, 10 binde bir bir mikrop kapma riski varsa iki göz birden tehlike atmıyoruz. Onda da bir şey olmaz. Hemen tedavi ediyoruz. Bir, ikincisi de merceğin hesabı. Özel aletlerle hesaplıyoruz. Takınca sıfır olacak mercektir. İkinci gözü yaparken varsa birincide hesabı hafif ufak tefek şaşma falan, onu hesaplayarak ikinciyi takıyoruz. Böylelikle 3 gün en az ama bir hafta ideal araya sokuyoruz. Görme ise ertesi gün %80-90 yakını görür. 2 gün sonra da tam oturur. Beyin adapte oluyor. Yakını görmeye başlıyor hemen tabii ki.
Peki şimdi başarıyı gene burada da soracağım tabii size.
Tabii.
Başarılı mıdır yoksa başarısız olunan durumlar var mıdır?
Tabii şimdi şöyle operasyondan ne olabilir? Bazen hastalarda arka kapsülde hafif bir kesafet olur ama bu operasyonun başarısızlığı değil. Çünkü belli bir yüzdeyle bazı hastalarda olur. Bir lazerle onu böyle temizliyoruz. Hasta görmesi biraz daha iyi hale geliyor. Ufak tefek numaralar 0.25 0'ın önemi yok. Hasta uzağa da yakında görür. Ama deyin ki bir göz 0, bir göz 1 oldu diyelim. O biri de zaten biz düzeltiyoruz 2-2,5 ay sonra. Yani finalde hastalar memnun oluyor.
Ve numarasını hemen hemen 0.50'lerin altına düşürmüş oluyoruz. Uzağı da yakını da görüyor.
Şimdi aslında baktığınız zaman hepimiz belli bir yaştan sonra, sanıyorum 50 yaş bu, göremeyeceğiz değil mi yakını?
Evet. Şimdi uzağı net gören, uzağı sıfır olan dünyada hiçbir insan yoktur. Hem uzağı hem yakını görsün. Bir gözü miyoptur. O bizi yanıltabilir. O gözü yakını görmüyordur. Uzağı görmüyordur, yakını görüyordur. Diğeri uzağı görüyordur, yakını görmüyor. İki göz açıkken bir göz uzak, bir göz yakını görür. O zaman der ki işte benim anneannem yok şeyi iğne ipliğe geçiriyor. Geçiriyordu ama uzağı görüyor muydu bakalım. Miyop olduğu için görmüyordu. Dolayısıyla iki gözde sıfır ise dünyanın kanunu yakın gözlük 45'ten sonra 50'den sonra şart.
Şart. Miyopide peki mesela miyopsa,
Miyopta da uzağı göremiyor. Ömür boyu uzağı göremiyor. Uzağı iyi göremediği için yakını görüyor. Kıymetli olan hem uzağı hem yakını görmek.
gerçi doğru söylüyorsunuz şimdi hani uzağı görmek, bir de onların dereceleri var tabii ki.
Tabii.
Çoğu zaman mesela gece araba kullanamayanlar var miyopi yüzünden.
Tabii.
Mesela bu da çok önemli.
Tabii.
Sanıyorum lazerin de ilk çıkış noktası aslında buydu yani hani değil mi?
İlk önce miyoplar yapıldı. Doğru söylüyorsunuz.
Miyoplar, yani miyoplar için çok önemli çünkü sonuç olarak çok güzel gördüklerini biliyorum ben. Ben kendi çevremden biliyorum.
<laughs>
Hani şimdi şey yapmayayım, ahkam kesmeyeyim ama
Tabii lazerde miyoplar çok memnun gerçekten.
bizde bayağı yani yüzden fazla herhalde benim çevremde yaptıran insan var şimdiye kadar ki en yakını yani eşim yaptırdı zaten, daha yakın ne olacak insana.
Evet doğru. Evet, evet.
Dolayısıyla da hani böyle bir şeyimiz var zaten, bakıyoruz. Şimdi biz aslında katarakta tekrar geri dönecek olursak. Şimdi katarakta akıllı mercek koyduk. Her şey yolunda gidiyor. Katarakt tekrarlar diye halk arasında çok büyük bir inanış var. Doğru mudur hocam?
Hayır, asla tekrarlamaz. Bir kere yapılır. Bebeklere, çocuklara da yapsak ömür boyu bir daha katarak operasyonu diye bir şey söz konusu değil.
Peki şimdi lazer için de sorayım o zaman.
Yanlış bir şey.
Lazer numarası geri döner mi bu operasyondan sonra diye de soruluyor.
Tabii dönebilir.
Hı hı.
Genellikle hipermetroplarda zaman içinde bir kısmı dönebilir ama hastanın miyoplarda da çok yüksek dönmezse 5 numaraysa diyelim 1 numarası, 1 numarası falan dönüyor. Yani miyoplarda çok dönmüyor. Hemen hemen kalıcı oluyor ama her hastada değil. %95 başarı ne demek? 20 kişinin 19'u iyi,
Ha tamam. Yok, ben bu %95 için söylüyorum. Her şey çok güzel.
%5 her şey güzel.
3 sene süper gördüm.
Geçten sonra şimdi şöyle, hayır.
5. sene risk var mı?
Kornea şimdi yaşayan bir doku. Diyelim ki gözünüzü operasyon yaptım 25 yaşında. 35 yaşında gelince eğer operasyon olmasaydınız bir 0,51 numara artacaksa o artar. Yani ileri öngörüp yapamaz.
Ha, anladım. Sizinle ilgili değil.
Ama durmuşsa gözünüz zaten biz onu buharlaştırıp puf yok ettik.
Tabii.
O durmuşsa gerçekten 25 ile 35 arası bir daha da aynı numarada kalacaksa bir daha geri gelmez tabii.
Şimdi astigmat konusunu bir dakikada toparlayalım.
Tabii.
Astigmat bizim hepimizin çok merak ettiği, bir de çok zor diye düşündüğümüz ki bence zor da yani, değil mi?
Hı hı.
Ben sadece düşünmüyorum sanıyorum bunu.
Evet, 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 evet.
Astigmatta başarı var mı hocam?
Astigmat da çok rahatsızlık verici bir göz bozukluğu gerçekten. Astigmatın başarı oranları da son derece yüksek. Özellikle miyop astigmatlarda yine %95'lerde. Hipermetrop astigmatlarda 80'de, o da 90'lara yaklaştı. Yani hastalarımız operasyondan sonra astigmatlarından da kurtuluyorlar. Hepsini yapıyoruz ve daha kaliteli bir yaşama geçiyorlar.
Süper. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim. Estağfurullah.
Aslında hem akıllı merci hem lazer operasyonlarını konuştuk. Son söyleyeceğiniz bir şey var mı? Operatör Doktor Murat Saylık bizimle birlikte bu dakikalarda.
Evet. Evet, hastalarımızdan motivasyonlarını, yani operasyonu kendileri araştırıp karar verecekler. Doktorunu seçecekler. Ne kadar tecrübeli, ne kadar çok yapmış, hangi hastanede yapıyor, hangi lazer cihazını kullanıyor, hangi tip mercekleri yapıyor, sonuçları ne? Bunlara araştırdıktan sonra yaparlarsa, yaptırırlarsa memnun kalacaklardır büyük bir yüzdeyle.
Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için. Tekrar söylüyorum efendim, operatör doktor Murat Saylık bizimle birlikteydi. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı kendisi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Biz de